Çocuk kaçırma vakaları son zamanlarda ne yazık ki büyük bir artışa geçti, hem de dünya genelinde. Özellikle son zamanlar yeni geliştirdikleri bir taktik var. Siz çocuğunuzu parkta oynatırken, salıncakta sallarken yandan önce bir adam veya kadın geliyor. Bir anda işte elinizde çanta, telefon veya bankın üstüne koyduğunuz herhangi bir malzemeniz, eşyanız e, alıp koşmaya başlıyor. Siz de tabii ki o zamanın verdiği heyecan, tedirginlik, telaş, korku eşyanızın peşinden koşmaya başlıyorsunuz ve arkasından hemen bir kadın, bir adam yaklaşıyor size ve diyor ki ben çocuğuna bakıyorum, sen hemen git, işte artık kaçırdığım mal neyse, hangi eşyanızsa git hemen onu kurtar. Ve ne yazık ki döndüğünüz zaman çocuğunuzu bıraktığınız gibi yerinde bulamıyorsunuz. Yani çocuk kaçırılıyor. Bu konuda özellikle daha hassas olmamız lazım. Bilmeyen çok insan var. Yeğenlerimiz, çocuğumuz, kardeşlerimiz bizler için çok kıymetli. Bu geleceğin evlatları ve